Portekizli dünyaca ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo'nun YouTube kanalı bir milyon aboneye en hızlı ulaşan kanal olarak rekor kırdı. Ronaldo YouTube kanalının tanıtımını dün yaptı ve ilk doksan dakika içerisinde bir milyondan fazla aboneye ulaştı. Futbolculuk kariyerini Suudi Arabistan Pro Lig ekiplerinden El Nasır'da sürdüren Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo kanalına Ur Cristiano ismini verdi. YouTube kanalını bekleyiş sona erdi. Benim YouTube kanalım sonunda burada. Abone olun ve bu yeni yolculukta bana katılın mesajıyla duyuran Ronaldo gönderisinin altına YouTube hesabının da linkini ekledi. YouTube verilerine göre kanalın açılış tarihi sekiz Temmuz iki bin yirmi dört olarak görünüyor. Fakat Ronaldo kanalın tanıtımını ise dün yaptı. Sosyal medya hesaplarından yayınladığı video ile YouTube kanalını duyuran Ronaldo'nun YouTube kanalına ilk doksan dakikada kanalına bir milyondan fazla abone katıldı. Toplam abone sayısı ise saatler içerisinde on sekiz milyon kişiye ulaşmayı başardı. Ronaldo tanıtımının ardından kanalına ondan fazla video yükledi. YouTube'da Portekizli yıldıza bir milyon aboneye ulaştığı için altın plaket verdi. Ronaldo'nun X platformunda yüz on iki, Facebook'ta yüz yetmiş, Instagram'da ise altı yüz otuz altı milyon takipçisi bulunuyor. Cristiano Ronaldo sosyal medyada en çok takip edilen kişi ve birçok kişi tarafından tüm zamanların en iyi futbolcularından biri olarak kabul ediliyor.